Değerli dostlarım merhaba. Technobeyin Akademi kanalına hoş geldiniz. Yeni bir bisiklet videosu ile karşınızdayız arkadaşlar. Bu videomuzda AliExpress üzerinden satın aldığım bisiklet ekipmanlarım hakkında kısa da olsa sizlere bilgi vermeye çalışacağım arkadaşlar. Bunun öncesinde yine AliExpress üzerinden satın aldığım ekipmanlar hakkında iki farklı video çekmiştim. Hemen sağ üst kısımda bu videolara ulaşabilirsiniz arkadaşlar. Tabii bu kadar ekipman niye diye sorarsanız beş farklı ailemiz içerisinde bisiklet mevcut ve bu beş farklı bisiklet için de bu ekipmanları satın aldım. Ha, aldığım ekipmanların tamamı iyi diye sizlere tanıtımını gerçekleştirmiyorum arkadaşlar. Bunları bisikletlerimizde deneyimleyeceğiz ve bu deneyimlerin sonunda artı ve eksiklerini farklı videolarda yine sizlerle beraber paylaşmaya çalışacağım arkadaşlar. Ve ilk bileşenimiz M T B bisikletimiz için almış olduğumuz pedallar. Pedalımız bu şekilde geniş bir yüzeye sahip, alüminyum alaşımdan oluşan bir malzeme. Toplamda bir yüzeyinde iki, dört, altı, sekiz, on, on iki adet tırnak mevcut. Bakın bu tırnaklar. Bu tırnaklar sayesinde ayakkabınız pedalın üzerinde kaymıyor ve uzun yolculuklarda da rahat bir sürüş bu şekilde sağlayabiliyorsunuz. Renklerimiz de çok güzel. Burada siyah, mavi, kırmızı farklı renk seçenekleri üzerinden satın alma işlemlerini gerçekleştirebilirsiniz. Pedalların yüzeyi geniş olduğu için özellikle bisiklet başlangıcı yapan arkadaşlar için kesinlikle büyük kolaylık bu zaman sağlayacaktır arkadaşlar. Bakın bu şekilde tırnaklar ve ayakkabınızı yerleştirdiğinizde geniş bir yüzey ve kaymayacak bir yüzey gördüğünüz gibi. Ayrıca satın alma işlemleri esnasında bu güzelim renklerin de kolaylıkla aşınmayacağına dair bir taahhüt veriyor arkadaşlar. Rulmanlı bir rotora sahip görüyorsunuz. Pedalların en büyük dezavantajı ağırlığının toplamda çiftinin dört yüz beş gram olması. Kutu içeriğinde iki adet pedal ve ayrıca bakın küçük bir paket içerisinde tırnaklar, rotor için pul, tırnaklar için gövde ve tırnakların montaj demontajını yapabilmek için de bir de alyanımız mevcut arkadaşlar. Ve bir diğer ekipmanımız da kilitli pedal arkadaşlar. Shimano ultegra R sekiz bin karbon pedal. Gövdemiz karbon arkadaşlar. Pedalların çifti de toplamda iki yüz altmış iki gram ağırlığında. Yaklaşık dört sene evvel R yedi bin yüz beş set Pedallar satın almıştım. Yine AliExpress üzerinden yaklaşık on bin kilometreye yakın yol yaptım. Şimdiye kadar herhangi bir sıkıntılarını yaşamadım arkadaşlar. E, yurt içinde de tabii pedalları satın almak isterim. İnanın ben bu pedalları satın aldığımda yurt içindeki R sekiz bin pedalları istinaden satın alma fiyatım beşte biriydi. Bundan dolayı AliExpress üzerinden satın almayı tercih ettim. Pedalların sadece şu anlık hoşlanmadığım tarafı şu kısım oldu. Rotorun biraz yavaş dönüyor olması. Bunu da içerisinde, daha doğrusu rulman yatağında bulunan grese bağlıyorum. Kullanıldığında zamanla gres de dışarıya çıkaracağı için daha hızlı hareket edeceğini umuyorum. Tabii yine belirttiğim gibi pedalla yaşadığım deneyimlerimi sizlerle paylaşacağım. İnşallah farklı bir sorun yoktur. Aynı şekilde bakın burada kalden çıkma esneklik ayarını artırıp buradan kolaylıkla azaltabilirsiniz. Bu sistemde çalışıyor arkadaşlar. Pedallar hoşunuza gitti. Satın aldınız. Elinize geçti. İlk yapmanız gereken işlemlerden bir tanesi, bakın burada bulunan pedalın rotoruna ait dişlerin ayna kolla uyumlu olup olmadığına bakın arkadaşlar. Çünkü zaman geliyor buradakilerin üzerine kesik atabiliyorlar ve ayna kolun içerisine vida dişlisine girmiyor. Bu gerçekten büyük bir sıkıntıdır. Kesinlikle aldığınızda kontrol etmeyi ihmal etmeyin, unutmayın arkadaşlar. Kutunun içerisinde bu şekilde iki karbon pedal, bir çift S H on bir kal, bakın bu şekilde ve kramponumuza montajlarımızı yapabilmek için kallere ait vida ve pullar arkadaşlar.
Arkadaşlar, kanalımıza abone olmayı ve videolarımızı beğenmeyi lütfen unutmayın.
Bir diğer ekipmanımız ise arkadaşlar gidon sargısı. Kutu içeriğine hayran kaldım. Hatta paketleme çok güzel olmuş arkadaşlar. Kutu içeriğinde gidon sargılarımız, bakın bu şekilde yüzeylerini görebiliyorsunuz. Bu şekilde gidon sargısı bitirme bantları, her biri için birer tane. Gidon tapaları, bakın dikkat edin bunlar alyanlı. Gerçekten mükemmel düşünülmüş. Ve gidon tokaları. Set içeriği gerçekten benim çok hoşuma gitti. Hakikaten gidon sargısı yapıldığında bizlere lazım olan şeylerin tamamı paket içeriğinde düşünülmüş. İnanın şu an gidon sargısı duayenlerinden bir tanesi olan, ismini vermeyeceğim. Sonuçta yol bisikletinde bir tanesinde kullanmıştım. Hatta ekipman olarak o doğrudan gelmişti. Bakın bu şekilde düşünülmemiş. Sadece gelen iki tane gidon sargısıydı. Ve bu şekilde biliyorsunuz basit set plastikten oluşan gidon tıpalarıydı. Gerçekten ben yapan satıcıyı tebrik ediyorum. Kokusundan biraz anladığım kadarıyla kauçuk bir malzeme arkadaşlar. İç tarafında da bakın yapıştırma bantları mevcut. Gidon sargılarının her birisi iki metre uzunluğa sahip arkadaşlar. Genişliğimiz üç santim, kalınlığımız da üç milim arkadaşlar. Bir diğer ekipmanımız ise arkadaşlar kadro çantası. Ben sele arkasında bulunan çantalarından kullanıyordum arkadaşlar. Fakat çoğu zaman sıkıntı yaşıyordum. Mevcut haliyle içerisinde çok fazla ekipman ve kullanacağım yiyecekler olsun koyamıyordum. Farklı bir çantaya ihtiyaç duydum. Daha çok tavsiye edilenler gidonun ön kısmına takılan bar çantalarıydı. Fakat rüzgarın kesme hızını dikkate aldığımda hızımın azalması ve gidonu hareket etmesinde sıkıntı yaşayabileceğimi düşündüğüm için onlardan satın almadım. Sonrasında bu bar çantalarının tipleri ve genişlikleri hoşuma gitti. En büyük özelliği de benim için mevcut kullandığım Note sekiz telefonumun içerisine kolayca girebilmesiydi. bir nokta altı litrelik bir hacme sahip. Çantamız polyester ve T P U su geçirmez kumaştan yapılmış arkadaşlar. İçerisine kolaylıkla telefonunuzu, pompanızı, powerbank'inizi, iç lastiğinizi kolaylıkla koyabileceğiniz bir nokta altı litrelik bir iç hacme sahip. Ayrıca kutunun içeriğinde gidonun ön kısmına ve kadronun da alt kısmına asabilmek için bu şekilde askıları mevcut. Bakın, askıları takıp gidonu bu kısımlardan kolaylıkla sabitleyebilirsiniz arkadaşlar. Ölçülerimiz şu şekilde. Bakın, uzunluğumuz yirmi üç buçuk, yüksekliğimiz on buçuk şu kısım ve genişliğimiz arkadaşlar altı buçuk. Toplamda bir nokta altı litrelik bir çantaya sahip oluyoruz ve mevcut ayaklarımızı hareket ettirdiğimizde de herhangi bir sıkıntı, problem yaşamıyoruz arkadaşlar. Benim beğenerek, severek aldığım bir ekipman oldu. Tabii yine belirttiğim gibi deneyimlerimi sizlerle paylaşmaya çalışacağım arkadaşlar. Evet arkadaşlar, bu videomuzda AliExpress üzerinden satın aldığım ekipmanlar hakkında kısa da olsa sizlere bilgi vermeye çalıştım. Bundan önceki ekipman tanıtım videolarına hemen sağ üst köşede ulaşabilirsiniz arkadaşlar. Ekipmanlarımı, deneyimleri hakkında artı ve eksiklerini farklı videolarda sizlere anlatmaya, açıklamaya çalışacağım. Şimdilik kendinize çok çok iyi bakın. Kanalımıza abone olmayı unutmayın. Eğer malzemeleri satın aldıysanız kesinlikle yorumlarınızı, deneyimlerinizi benimle paylaşın arkadaşlar. Videolarımızı beğenmeyi unutmayın. Kendinize iyi bakın. Küçük de olsa bizlere bir teşekkür etmeyi, kanalımıza destek olmayı unutmayın arkadaşlar.
Arkadaşlar kanalımıza abone olmayı ve videolarımızı beğenmeyi lütfen unutmayın.
Sağlıcakla kalın. Tekrar görüşmek dileğiyle değerli arkadaşlarım.